Süleyman İnan'ın sorusuyla başlayalım. Oğlumun Türkiye'de girişi var, yurt dışında çalışacak. Sigortasını nasıl devam ettirecek diye size soruyor.
Şimdi Türkiye'de bir sigorta geçmişi varsa adına hem kısa vadeli hem uzun vadeli sigorta kollarına kişi için prim yatmışsa bir defa ilk şartı tamamlamış. Bundan sonra yurt dışında kaldığı süre için orada çalıştığı günleri belgeleyecek ve bu belgelediği gün kadar da yurt dışı borçlanma yapma imkanı var oğlu için. Dolayısıyla eğer yurt dışı borçlanması yaparsa o günleri prim günü olarak kazanabilir ve Türkiye'deki günleriyle birleştirerek daha sonra işte ne zaman girmişse sigortaya, hangi yıl girmişse, gereklilikleri neyse emeklilik için onları eğer tamamlayabiliyorsa emekli olacak. Yoksa o kalan prim gününü <clears throat> ya Türkiye tekrar geldiğinde çalışarak tamamlayacak ya da yine bir yurt dışı borçlanmasıyla tamamlayarak bitirecek.
Peki Fazlı <clears throat> Ortanca da diyor ki oğlum Dubai'de çalışacak.
Evet.
Burada girişi vardı. İsteğe bağlı sigorta yapsam emekliliğine faydası olur mu?
Güzel bir soru. Şimdi şöyle, isteğe bağlı sigortalılık için önemli koşullardan bir tanesi Türkiye'de yerleşik olmak. Yani Türkiye'deki adrese dayalı nüfus kayıt sistemi içerisinde Türkiye'de oturuyor olmanız. Yani eğer ikametiniz dışarıdaysa, yurt dışındaysa isteğe bağlı sigortalılık yapamazsınız. Dolayısıyla bu imkan yok. O yüzden birinci soruya verdiğimiz cevabı paralel olarak bu izleyenimize de şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki oradaki günlerinizi belgeleyeceksiniz, kanıtlayacaksınız. Bunun için Sosyal Güvenlik Kurumu'na yurt dışı borçlanması için müracaat edeceksiniz, dilekçenizi vereceksiniz. Hesaplanan tutarı da size tebliğ edildiği tarihten itibaren bir ay içerisinde ödemeniz koşuluyla yurt dışında geçirmiş olduğunuz süreleri prim günü olarak kazanabileceksiniz. Dolayısıyla isteğe bağlı sigortalılık yoluyla izleyenimizin bir hak elde etme imkanı maalesef bulunmuyor.
Peki hocam.